Samsun'daki 3 kişinin yaralandığı silahlı çatışmayla ilgili gözaltına alınan 8 kişiden 7'si adliyeye sevk edildi. Olay Samsun'un Atakum ilçesi Körfez Mahallesi Çilingiroğlu Caddesi'nde bulunan bir oto yıkama önünde geçen cumartesi saat 19 sıralarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre iki grup arasında silahlı çatışma çıktı. Olayda 3 kişi vurularak yaralandı. İhbar üzerine adrese yakın olan polis ekipleri hızla olay yerine intikal ederek olayın daha fazla büyümesini önledi. Polis olayla ilgili 8 kişiyi gözaltına aldı. Gözaltına alınanlardan birinin yaralı olduğu ve hastanede tedavisinin devam ettiği öğrenildi. Polisteki sorguları tamamlanan 7 kişi ise bugün Samsun Adliyesi'ne sevk edildi.
Babanı aradım, geliyormuş Serhat. Kirayı arasın kirayı.